Yani seçili getiriyor zaten. O seçililerden şunu istemiyoruz da diyebilirsiniz. Bazen de şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Diyorsunuz ki ben hep belli eserlerde çalışma yapıyorum. Onları bir gruba toplayayım diyorsunuz. Bu durumda da şöyle kategori ekle diyorsunuz. Benim eserlerim diyelim. Ya da sevdiğim eserler, artık bir şey. Böyle bir kategori oluşturuyorsunuz. Bunu sağ tıklıyorsunuz. Kategoriyi aç diyorsunuz. Şuradan sıra nosunu mesela e, büyük bir rakam verirseniz böyle e, şey yapar. Aşağı tarafa atar onu. Tabii ben burada kaydedi göremediğim için atamayacağım ama şuradan e, tıklayıp eser kısmına geliyorsunuz bu sefer üst taraftan. Mesela diyorsunuz ki bu benim sevdiğim eserlerde Vakidi'nin Megazisi olsun. İşte fıkıhtan işte bilmem e, şu olsun. Kur'an ilimlerinden e, bu olsun. Şöyle birkaç eser işaretleyip sağ tıklıyorsunuz. Seçili ögeleri kategoriye kopyala diyorsunuz. Taşı demiyorsunuz. Taşı derseniz o kategoriden söker kitabı getirir buraya. E, o, o kategoride bir daha göremezsiniz o kitabı. E, böyle dedikten sonra e, şurada tekrar geldiğimizde <clears throat> tabi numarasını değiştiremediğim için aşağı gitmedi. E, burada o sizin seçtiğiniz eserleri görürsünüz. Bunlar diğer kategorilerde de vardır ama burada da vardır ayrıca. Hem kolay erişim için hem de sağ tıkladığınızda e, kategoriyi seç dersiniz. Burada e, bir arama yaptığınızda sadece o sizin istediğiniz eserlerde arar böyle gördüğünüz gibi.
Tabii bu hacmi de artırıyordur değil mi? Bu kopyalama hacmi artırmıyor mu?
Artırmaz, artırmaz, artırmıyor. Sadece referans veriyor. Kopyalama yapmıyor.
Ha, oraya bağlantı a- diyor tamam.
Ya aynı kitabı e, bu, bu sistemin mantığı şöyle çalışıyor.
Kısa yol.
Mektebe-i Şamile'de olmayan bir özellik. Bir kitabı birden farklı kategoride görebiliyorsunuz. Bunların bazıları da var yani. Mesela işte Ömer İbni Şebbe'nin Akbar-ı Medine'si hem hadis kitabı olarak var, hem e, Medine tarihi olarak var, hem genel tarih. Birkaç yerde görünüyor. Çünkü e, onu hadis kitabını hadis olarak, kaynağı olarak gör, görmek de mümkün. Diğer kaynak olarak görmek de mümkün. Ancak bunun için iki nüsha çıkarmıyoruz. Tek nüshayla ikisini de e, gösterebiliyoruz. Bu arama, bulma, ekleme kısmı kabaca bu, bu kadar.